Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bugün yeni bir ürün tanıtımıyla daha yine karşınızdayız. Bugünkü ürünümüz ateşleme bobini. Arkadaşlar, ateşleme bobinleri şöyle, ateşleme bobinleri akülerden aldığı elektrik enerjisini yüksek voltajda distribütöre gönderir. Distribütör kapağı vasıtasıyla oradan buji kablolarıyla bujilere göndererek arabanın ateşlemesini sağlar. Tabi her araçta distribütör kapağı bulunmayabilir. Bazıları direkt olarak bobinlerin bujilere geçmektedir. Ve arızalanması durumunda da tekleme, iyice bozulması durumunda da araç çalışmama gibi şikayetler elde edebilir. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.